Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Chess.com'da bir tane 10+0 maç atacağım. Hedefim 2300 olmak. Şu an 2151 puanım var. Oynayacaktım. Oynarken dedim videoya çekeyim. Sizler de izlemiş olursunuz belki. Belki daha düşük puanda olan arkadaşlar hani merak ediyordur nasıl maçlar dönüyor yukarıda falan diye. Bu sebeple video çekeyim dedim. Şimdi E4 hamlesi geldi. C5'te Sicilya'ya giriyorum. At F3 hamlesi geldi. Burada at C6 oynuyorum. Açık Sicilya'ya girmeyi tercih edebilir. Tercih etmedi. Fil C4 oynadı. Ben bu fil C4 gibi hamleleri gördüğümde hemen bir tane A6 sürüyorum arkadaşlar. Doğrudur yanlıştır tartışılır ama benim kanaatimce yani <laughs> kanaatimce derken benim fikrimce burada fil C4'ü cezalandırmak için A6 B5 sürmek çok cazip bir fikirmiş gibi geliyor. B5 tempo ile gelecek çünkü. Şimdi rakip A4 falan sürerse belki kale B8, B5'leri falan da deneyebilirim. Ki hiç sürmedi bile. Şimdi mesela burada B5 sürsek, fil B3 kaçsa fil B7, basitçe bu filimizi bu çapraza yerleştiririz. Hani bence bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Eğer B5'e fil D5 oynarsa bakın şöyle. Ona da E6 süreceğim. Bir sürü tempo kaybetmiş olacak filde. Alırsa çift fil avantajını ele geçirmiş olacağım. Bu sebeple hemen B5'i süreyim. Tahtayı bir kontrol etmek istiyorum bu arada. Tamam, güzel. Evet, dediğim gibi mesela burada fil B7 sonrasında E6'da sürebilirim. Ya da hemen E6'ya hani piyon yapısını bozacak biraz. Bu sebeple fil B7 çıkıp sonrasında E6 sürmeye de odaklanabilirim. Şimdi hangisi daha iyi diye bakacak olursak. Yani fil B7'den sonra örneğin rok attı. E6 aldı, aldık. Biraz taş gelişimimiz eksik kalıyor ama çift fil avantajı için değer mi? Valla bence değer gibi ama direkt E6 sürsek bu sefer direkt kırıp kırıp piyon yapımız biraz hani kötü kalmış olabilir. Duble kalacak. E6 vurdu, vurduk. Sonrasında rok attı diyelim. At F6 ile devam edebiliriz. Hangisi daha mantıklı? Şimdi fil B7 de güzel diyoruz, gözüküyor. Zaten bu fili bu çapraza yerleştireceğiz. Fil B7, rok attı. Sonrasında E6 sürdük. Aldı, aldık. Hemen gelebiliyor mu diye bakacağım ama peki E6 sürsek burada. Ya bu piyon yapısına aslında razı olsak pek bir sıkıntı olur mu? Tamam, biz fil B7 oynayalım arkadaşlar. Fil B7 sonrası E6 sürmeyi deneyeceğim. Rakibimden şu an ya rok hamlesini bekliyorum ya da at C3 çıkabilir, belki taşını geliştirebilir.
Ya da fil F4 belki mümkün. O da diyor ki E6 sürüşünü kestim kardeşim diyor. Peki ben burada at F6 çıksam peki? Vurur mu bu fili? Valla vurması işime gelebilir. Çünkü G ile alırım. Şimdi at F6 vurdu. G ile aldım. Şimdi bu hat açıldı. E6 sürüşlerini istiyorum vesaire. Bence at F6 ile taşımızı geliştirelim biz en iyisi. Sonrasında E6 sürmek isteyelim. Vurursa dediğim gibi G hattını açacağım. Bu sefer rakip nereye rok atacak? Hani kısa rok atarsa, şimdi G hattı bende olduğu için çok güzel ataklarım olabilir oradan. Özellikle bu filin yardımıyla çok tatlı ataklar yapabiliriz. Şimdi burada fil de alacağız diye geldik. Ve açıkçası fil de alacağım galiba. <laughs> Bir şey bulamadım. Bir şey bulamadım orada. Evet, fil de alacağız galiba. Hani ona E5 mi sürecek diye bakıyorum ama at D5 falan koyabilirim bence. Pek bir sıkıntı olmaz gibi duruyor. Peki. Burada muhtemelen E5'ten rakip bayağı hızlı oynuyor bu arada. Peki. Bu da E6 süremiyoruz çünkü E5 var. Taş kaybediyoruz. Bu sebeple bir tane D6 sürebilirim ya da G6 oynayabilirim. Şimdi G6'ya E5, at D5 koyarım. G6 bana mantıklı geldi. G6 fil G7 kısa rok atmak isteyeceğim. Eğer burada buna vurursa yine çift fil avantajını aldığım için mutlu olurum diye düşünüyorum. Ya ben en azından şu an oynarken bunları düşünüyorum. Belki yanlış da olabilir. Maç sonunda bir analiz ederiz tabii ki maçı. Nerede hata yaptık, nerede yapmadık. Bunları kontrol etmek önemli. İstiyorsanız bunu da serileştirebilirim. Hani 2300 serüveni gibi, hani 2100'den 2300'e. Eğer isterseniz bunu yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Gerçekten yorumlar bayağı bir önemli. Şimdi burada fil G7 çıksam E5 sürecek. At D5'e bir sıkıntı yok gibi. Basitçe taşlarımı geliştirip rok atacağım. Şahımı güvenliğe alacağım. Uzun rok atarsa da burada ilerlemiş piyonları kullanarak atak yapmaya çalışabilirim. Planım bu yönde. Hani belki B4, A4, A5, A4 falan buradan saldırabiliriz rakibe. Bu fil de bu çaprazda çok güçlü olacak diye düşünüyorum en azından ben. Bu arada dışarıda kar yağıyor. Gerçekten çocukluğuma döndüm. <laughs> Eskiden kar yağarken burada oyunlar oynuyorduk. Uzun rok atmadı, kısa rok attı. Peki tamam, biz de şimdi kısa rok da atabiliriz. D6 sürsek mi? Bir tane hani E5'i kesmek için. D6'dan sonra E5 sürerse alıp alıp sonrasında fil B7'ye falan çekebiliriz. Ya da biz rok atıp devam da edebiliriz. Rok atsak E5 sürse at D5. Ya at D5'ten sonra bir şey görmüyorum açıkçası yani. At D5 tamam, atım merkezde. C4 sürebilir belki.
Ama C4 sürse de pek bir şey elde edeceğini düşünmüyorum. Bakalım rakibim nasıl oynamayı tercih edecek derken C3 geldi. D5 sürsem, E5 gelse, at D7 oynasam E6 gibi fedalar olabilir o noktada. Onu pek sevmedim. Şimdi E6'lar hala yok çünkü E5 hala mevcut. Bu sebeple ne oynayacağıma biraz bakmam lazım. Ya D6 ile devam edebiliriz gibi geliyor burada. Pek bir şey göremedim. D6 oynayalım. D4 sürecektir muhtemelen. D4'ü mü hazırladı? Ama D4'e at çarpı E5 falan, at çarpı E4 falan denenebilir mi? Yok, denenemez ya. Olmaz. 2 ile kontrol ediyor. Biz de 2 ile saldırıyoruz. Peki. Buna bir tane kale E1, kale E8 oynasam, flash 6'ya flash 8 çeksem bence bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı olmaz. Hatta ve hatta tuzak atalım. Şöyle yapalım. Vezir C7 mi, vezir A5 mi? Biraz hızlı oynayayım bu arada. Rakip hızlı oynuyor. O da gözümden kaçmıyor değil. Bir tane şöyle oynayacağım. Eğer burada flash 6 oynarsa at G4 var. Aha! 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 Dur. Oluyor mu? Oluyor mu? Hop şöyle geldik. Ver veziri, ver bunu. Hadi bakalım. 2 ile saldırıyoruz. Şimdi ne yapacak bakalım rakip. Evet, böyle ufak tuzaklar atabilirsiniz arkadaşlar. Bakın hemen <laughs> atladı valla. Şimdi ben burada kaleye 8 falan oynasaydım belki flash 8 çekeceğimi düşünüp flash 6 oynamayacaktı. Ama ben basitçe vezirimi gelişiyormuş gibi yaptım. Hop, o da flash 6 oynadı. Zaten hızlı oynuyordu. Ya gerek yok bu kadar hızlı oynamaya arkadaşlar. 7 dakikası var rakibin. Ya zaten rapid maçtayız. Blitz değil ki ya da bullet değil ki. Ya bu kadar hızlı oynayıp ne elde edeceksin? Belki sonda Zeitnot'a sokmaya çalışabilir de. Çok gereksiz yani. Böyle bir gerek yok. Hızlı oynamaya gerek yok. Zaten rapid maçtayız yani. Şu an terk bile gelebilir bu arada yani. O kadar bence muhtemelen tilt oldu bir. Düşünüyor, kara kara düşünüyor şu an. Ne yapsak diyor. <laughs> Hızlı oynadık diyor ama bir şey elde edemedik diyor. Bakalım. Romanya mı bu? Ne? Evet, Romanya bayrağıymış. Evet. Kara kara düşünüyor valla. Şimdi burada tabii atla almak önemli olan, çünkü nasıl bir cümle oldu? Burada atla almak daha iyi çünkü fille alırsak buradaki atımız boşta. Bunu basitçe alıyorum. Şimdi eğer az çok psikolojiden anlıyorsam burada rakip H4, G4 buradan bir şeyler yapmaya çalışacak. Çünkü taş geri şu an. Bir mat hata falan hazırlamaya çalışacak. Onu da kovuşturursak eğer bir sıkıntı olmaz. F5 sürebiliriz. F5'i alırsa kale çarpı F5'ten sonra kale F8, buradan bir ton baskımız olur. F5'i çünkü E5 süremiyor. Alıyorum. Bu çapraz da açılıyor. Çünkü şu an F5 gözüme acayip iyi gözüküyor açıkçası.
Taş döndeyiz zaten. Evet. <laughs> H4 geldi. Evet, F5 sürelim burada arkadaşlar. F5'te bitti. Şimdi rakip böyle H5. Tabii tabii. Tanıyorum arkadaşlar. Tanırım. Tanırım. Kesinlikle tanırım. Tanırım. Burada <laughs> rakip şimdi öyle bir tilt oldu ki. Diyor ki ben diyor H4 H5 buradan var ya seni mat edeceğim falan diye geliyor. Arkadaşlar sakin kalıyorsunuz. Hemen burada bir tane piyon kırıyorum. Sonrasında kale F5 falan deniyorum. Ve rakip basitçe terk edecek birazdan. <laughs> Böyle konuştuk da yenilirsek çok büyük rezil oluruz. Peki onu almayı tercih etti. Fil F6 koyamıyoruz. Vallahi yenilirsek ya çok büyük rezil oluruz. <laughs> Umarım yenilmeyiz. Umarım yenilmeyiz yani. Vezir D7, H çarpı G6, Vezir G4 deneyebilirim. Ama ona bu piyon boşta kalır. Peki o zaman alsak bunu bir tur. Alınca fil E8 falan koysak daha mantıklı geldi. Peki. Ya taş kesmeye çalışmam lazım ama şu an uygun pozisyonu bekliyorum. Vezir H5 alırsa file 8 sonra fil G6 koyup buraları iyice sağlama almak istiyorum. Bakalım rakip ne oynayacak? Piyonu alacak mı yoksa at H4? Evet. Ben de bunu diyecektim. Çünkü seviyorlar böyle bir şeyler denemeyi. Peki. Vezir D7 oynayabilirim. Ya da kale F6, kale G6 denesem. Ya da fil E8 çekip fil G6 koymaya çalışabilirim. En makulü o gibi geldi şu an için. Fil E8, fil G6. Biraz hızlı oynayayım ki zamandan bizi baskı altına almaya çalışmasın rakip. Bu piyonu aldım. Sonrasında vezir D7 koydum. Ver dedim piyonu. Bakalım o piyonu nasıl tutacak rakibimiz. Kaleyi de alabiliriz. H5'te tutulu. Gayet güzel. F6 süremez alırım. G4 sürerse alırım. Yani bu tarz konular arkadaşlar taş geliyseniz yani karşılığında da bir şey yoksa, kompanse yoksa oynamanızı hiç önermiyorum. Çünkü tamamen vakit kaybı. Şu yüzden kendi kendinizi tilt edersiniz bu tarz pozisyonlarda. Gerek yok. Diğer maça geçin yani. Basit, yani eğer bir kompanse yoksa kompanse çıkartmaya uğraşmayın ya. Diğer maça geçin. Başka bir maç kazanmaya çalışın yani. Çünkü gerçekten bu tarz bir pozisyon oynamak insanı gerçekten tilt eder. Yani çevirmeye çalışmak. Zaten hani taş uyumuşsunuz. Üzerine konumu çevirmeye çalışıyorsunuz falan. Bence gerek yok. Gereksiz yani.
Peki. H6 sürebilirim burada bir tur. Hatta süreceğim galiba. Evet. H6 at G5'e falan gelmesin diye kestim oraları bir. Oraları konuşamadım. Şöyle fil C6 tekrar geri gelebilirim. Dilim dönmüyor arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Biz G6 oynayalım. Hızlı oynayalım ki rakip şu an süreden baskı altına almaya çalışıyor bizi. B4 falan da deneyecek. %100 eminim ya. Burada bir yerde B4 hani alırsam kale boşta falan. Bunları deneyecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz de savunmaya çalışıyoruz şu an. Peki H4 sürsek ya da peki böyle gelebiliriz sanki ya. Fil C6 gelelim. Buradan bir şeyler elde etmeye çalışalım. Yani şu an bu pozisyonu neden oynuyoruz? Hiçbir fikrim yok. Rakip kompanse çıkartmaya çalışıyor. Abi terk et işte, uğraştırma bizi ya Allah aşkına. Peki. Ne oynasak burada? Şah 8 oynayabilirim gibi ya. Şah 8 güzel gözüktü gözüme. Sonrasında belki fil E5 denenebilir. Peki H4 sürsek. Tamam, H4 sürelim. Taşları keselim. Taş keselim abi, taş keselim. Taş öndeysek taş keselim arkadaşlar. Bu kadar basit kural. Şimdi burada at E4 koyması lazım. Yoksa mat olacak. Alalım bunu. Sonrasında fil F6 koyup kale G8 gelmeye çalışabilirim. Peki fil F6 koyalım. Olabildiğince sağlam savunmaya çalışıyorum konumu. Kale F4'lere H1 sürelim. Buraları da bir tutarım oradan. Ya da kale F4'ü direkt kale G8 de oynayabilirim gibi. Ya da direkt H5 sürelim. H4'ü alabilir. Sıkıntı olmaz. Kale G8 oynayıp buradan mat atağı kurmaya çalışacağım. Mat atağı. Mat atağı. Peki. Şöyle geldik. Verdik matı.
Tamam. Bu kaleyi de buradan arkadan oyuna girelim. Bakalım rakip ne oynayacak? Hızlı oynuyorum biraz. Rakip bizi süreden alaşağı etmesin diye. Bu arada bir şeyler kaçırıyor olabilirim şu an. Hızlı oynamaya çalışıyorum. Çünkü birazdan Zeitnot'a falan sokmaya çalışacak rakip. Onlarla da uğraşmak istemiyorum. Şimdi kale G7, kale G8 oynayabilirim belki. Olabildiğince sağlam, basit, etkili oynamaya çalışıyorum. Şimdi şöyle gelebilirim bir tur. Sonra kale F7 ile birlikte belki buradan piyon almaya çalışabilirim. Ya da fil G3 de koyabilirim. Chess.com'daki oyuncular biraz böyle arkadaşlar. Terk etmiyorlar. Olabilecek bütün <laughs> şeyleri kullanmaya çalışıyorlar. Bu da bayağı tilt ediyor açıkçası yani. Hem beni hem kendisini yani. Yani sonuç olarak kandırmışım değil mi? Seni artık yani bu balık maçı olsa hani neyse hani taş gerisini oynarsın. Rakibi süreden kandırmaya çalışırsın. Ama rapid maçta bunu yapmak bana hiç mantıklı gelmiyor. Bilmiyorum, bu benim düşüncem. Siz ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorum. Yazarsanız sevinirim. Hani belki ben yanlış düşünüyorumdur. Ama hem bana saygısızlık hem kendisine saygısızlık artık bilmiyorum yani. Şimdi basitçe F5 almak istiyorum. Nasıl tutacaksın? Evet. Tutamadı. Alalım. Yani. Burada kaleli de alabilirim. Ya da vezir de alayım en sağlamını. En sağlamını oynayalım. Bu arada eğer evet burada şah G1 kaçması lazım galiba ama yani buna basitçe mesela bu var. En basitinden. Ya da aynen bunu oynayalım. Basitçe direkt kazanalım maçı. Şimdi kale kapatması lazım. Ona vezir boşta. Yani hala mesela neden oynuyoruz? Hala neye devam ediyoruz hiç bilmiyorum. Evet hala mesela deniyor yani. Abi <laughs> yani sal artık ya. Kaybettin işte abi. Bu kadar basit. Al mat oldun. Yani gereksiz. Anlamadım. Siz bu adam gibi olmayın arkadaşlar. Önerim budur. Bakalım hemen oyunu inceleyelim. Şöyle tahtayı bir... Evet. Tahtayı bir düzelttik. Şöyle bakayım bu arada. Evet bu da böyle. Tamam. Peki %86 ile oynamışız. Tabii artık sonlarda biraz zaman sıkışması olduğu için bir şey oldum ama sağlam hamleler yapmaya çalıştım ama belki bir şeyler kaçmış olabilir. Burada A6 dediğim gibi sürmeyi tercih ediyorum ama şüpheli olarak gösteriyor bilgisayar biraz. Rakibin direkt D4 sürmesi lazımmış. Fakat D3 de kapalı Sicilya mı denir artık? Gerçi kapalı Sicilya da tam böyle olmuyor. G3 fil G2 ile oynuyorlar ama rakip burada D3 tercih etti. B5 sürdük. Fil D5'i de fil B7 evet. Burada E6 hemen sürmediğimiz iyi olmuş.
Çünkü E6'dan sonra fil çarpı C6, B çarpı, D çarpı C6'dan sonra dediğim gibi biraz duble kalıyordu. Biraz sıkıntı kalıyordu. Biz burada doğru oynamışız. Fil B7 hamlesini tercih ederek ve rakibim fil G5 oynamayı tercih etmiş. At F6'ya burada fil çarpı F6 al diyor ama dediğim gibi ben bu kadar kolay olduğunu düşünmüyorum. Çünkü G çarpı F6'dan sonra bakın hem siyah üstün zaten hem de bakın buradan artık önemli tehditlerimiz olacak ileride. Eğer kısa rok atarsa. Bu sebeple bence o kadar bu kararın verileceğini kolay olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Yine saçma bir cümle oldu ama rakibim de bu sebeple burada fil çarpı C6 tercih etti ve fil çarpı C6'dan sonra da at BD2 oynadı. G6 sürdük. Güzel. Burada herhangi bir hatamız yok. Basitçe taşlarımızı geliştiriyoruz. Rakibim kısa rok atmış fakat uzun rok atsaydı da hem onun açısından hem benim açısından tehlikeli bir konum olabilirdi. Fakat benim piyonlarım daha ilerlemiş olduğu için muhtemelen ben daha üstün olurdum diye düşünüyorum. Kısa rokun ardından kısa rok dedim. Ve burada D6 hamlesiyle rakibin E5 sürüşünü biraz bir nebze kesmiş olduk. Vezir D3 hamlesinde burada basitçe <laughs> vezir C7 oynadım ama evet H6 mı? H6 mı sür diyor? Ha, H6'yı evet alırsa yine at G4 var. Bu da mantıklıymış. Oyun esnasında görmediğim bir fikirdi. Fakat H6 ile birlikte evet rakibi aslında daha da tuzağa çekebiliyormuşuz. Fakat rakip zaten <laughs> biz H6'yı yapamadan rakip zaten fil H6 oynadı ve at G4'ten sonra burada basitçe aldık taşı. F5 sürdük. H5 sürdü rakibim. F çarpı E4, D çarpı E4'ten sonra G çarpı H5 aldık. At H4'e fil D8 çektik. At F5'i tabii ki taş kesiyoruz hemen. Vezir D7 ver dedik piyonu. Kale E1. Burada alabilirdik açıkçası vezir çarpı F5 ama o da hani E7 falan oluyordu. Karşı şans vermek istemediğim için bunu tercih etmedim. Ama aslında bu da fena değilmiş. Çünkü hani belki burada fil G6 koyabiliriz. Eğer alırsa işte kale D8'lerle vesaire artık at düşüyor mesela örneğin. Vezir herhangi bir yere kaçtığında at boşta kalırdı. Bu da fena değilmiş ama ben daha dediğim gibi sağlam oynamayı tercih ettiğim için kale A7 oynadım. Ve at E4'ü şimdi aldım. Vezir E3'e H6 sürdüm burada. At G5 oynamasını istemiyorum. Ve at G3'ün ardından vezir G6, F4 hamlesine fil C6. Eğer bu at kalkarsa, herhangi bir yere kalktığı zaman burada benim mat ataklarım, mat bir hamlede mat istiyorum yani. <laughs> Konuşamadım yine. Rakip burada F5'le zorlamaya çalıştı. Vezir G5 oynadım. Vezir E6, Şah H8 ve kale E3 hamlesiyle birlikte atı tutmuş oldu. Burada H4 ile birlikte artık bu atı da değişmek istiyorum. Çünkü at yalnızca E4'e kaçabilir. Diğer kaçtığı yerlerde bakın dediğim gibi sürekli buradan mat istiyorum. Bu sebeple at E4, fil E4, kale E4, fil F6, kale F4, H5. Burada kale G4 ile karşı şans bulmasını engellemek istiyorum.
Bu da tabii kale çarpı H4 almalıydı bence de. Ben kale G8 oynadım ve belki vezir F7 falan deneyebilirdi. Ama rakibim bunun yerine vezir D5 hamlesini tercih etti. Kale G8 ver dedim matı. Kale D2 tuttum matı. Ve kale A8, bu kaleyi de artık dediğim gibi oyuna gelmeye çalışıyorum ama olabildiğince dediğim gibi sağlam bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Rakibe karşı şans vermek istemiyorum. Hem de sürem az olduğu için en sağlam, en kolay yoldan kazanç hamlelerini oynamaya çalışıyorum. Kale F8, vezir F3, kale G7. Burada basitçe taşlarımı dublelemeye çalışıyorum. Daha güçlü bir atak yapabilmek için. Burada file E5 hamlesini tercih ettim. Ve burada artık şah bu G hattından çıktığı için ben de odağımı F hattına doğru getirmeye başladım. Vezir D3, kale F7 ve burada artık piyonu tutamıyor gördüğünüz üzere. Vezir D5 oynadı. Basitçe A aldım ve vezir çarpı F5'i de şimdi burada eğer buraya kaçarsa mat var. Buraya kaçarsa vezir G3, pardon, fil G3 şah varmış. Evet, 7 hamlede mat gösteriyor ama açıkçası bunu bulamadım ben şu an. Fil G3 buraya kaçtı. Ha, basitçe doğru. Vezir boşta kalıyor. Evet, pardon. Çok pardon, görmedim. <laughs> Burada bu sebeple vezir F3 kapatması tek hamleymiş ama onu da dediğim gibi vezir B1'den sonra artık şah kaçarsa zaten vezir boşta. Kaleyi kapatırsa da yine vezir boşta. Basitçe taşları topladım ve en son rakibimi mat ettim. %86 ile oynamışız. Evet. Benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca şey de söylerseniz iyi olur. Hani böyle rapid maçlar çekmeye devam edeyim mi? Yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Destek olmuş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.